Merhabalar, Hakan Ertan iyi günler diler. Duygularınızın anlam karmaşıklığı. Hayata duygularınızla baktığınız her anda duygular öyle bir şekil alır ki mevsimler duyguları etkiler. Dolayısıyla duygularınız öyle bir an gelir ki sizi yönetir. Unutmayın, lütfen rica ediyorum sizden, hayatınızda duygularınızla baktığınız bir dönemde endişe ve kaygınız, korkularınız sizi yönetmesin. Sakın. Neden mi? O zaman anksiyete bozukluğu adı altında panik atak, huzursuzluk, tükenmişlik sendromu veya birçok olumsuzluk size hizmet eder. Şunu unutmayın. Duygularınızın anlam karmaşıklığı size bağlıdır. Akıl düşünmek içindir. Aklınızı, düşüncenizi format atıp iyi ve güzele hizmet edebilmesi için yaşam mühendisliği adı altında ona bilgisayar mühendisi olduğunuzu düşünün. Lütfen düşüncenize format atın. Yapıcı olun. Telkin yapın kendinize. Her güzel şeyde olduğu gibi insanoğlu başarmak için, başarıdan öte varlığını, rüştünü veya hayatın içinde değer, önemli hissettirmek için hayatı güçlü kılmalı. Her güzel şey duygularımızdan geçiyor. İnsan düşünebilen muhteşem bir varlıktır. Ama düşünmek yetmez. Bunu duygularınızla şekil vermeniz gerekiyor. Burada şuna çok dikkat etmenizi rica ediyorum, istirham ediyorum. Duygularınızı hayatın içinde mantığınızla filtrelemeniz gerekiyor. Yaşam gözlüğünüz, yaşam çerçeveniz, yaşama baktığınız o güzel cam pırıl pırıl sevgi camı olmalı. Eğer burada duygularınızla hayatı kontrol etmeye çalıştığınız anda davranışınız saf dışı, geride kalır. Düşünceniz, ne düşündüğünüzü unutursunuz. Duygularınız sizi yönetir. Bu sizin tükenmişliğinizi, ruh ve beden sağlığınızın, düşüncenizin yıprandığını, yorulduğunuzu, kendinizi kötü hissettiğiniz mutsuzluk fotoğrafıdır. Mutlu insan oysaki çevreye enerji, frekans, güzellikler, renk katar. Rica ediyorum sizden, düşüncelerinizdeki, özellikle düşüncenizden sonra gelebilecek duygularınızla şekil vermek adı altında hayata bu dönem özellikle rica ediyorum sizden, duygularınızla kısa bir dönem bakmamaya özen gösterin. İç sesinizi susturun. Neden mi? Çünkü kaygılarınız, endişeleriniz, duygularınız sizi davranışınıza direkt yansır. Bu dönem mevsim geçişleri olduğu için yaz, tatil ve vücudun güneşin sıcaklığını geride bıraktığımız bir döneme adım attık. Bazen astrolojik olarak veya hayatın içinde şunu unutmayın. Yukarıda ne varsa aşağıyı da biz onlarla döşedik adı altında, aşağıda da vardır adı altında. Dünyada bir denge vardır. Her güzel yerde, her güzel şeyde bu kainat insanın emrine biz amade ettik diyor ya Rabbel Alemin. İnsan düşünebilen muhteşem bir varlıktır. Ama duygularınız düşüncenin önüne, hele hele davranışınızın önüne geçip sizi duygu çerçevesiyle gözlüğünüze hayata baktığınız anda kendinizi yorulmuş, bezmiş, kötü hissettiğiniz bir döneme hoş geldiniz. Ne yapmalıyız? Bir defa mantığımızla, orada duygusal zekamızla, yani mühendislik kafamızla üzüntümüzü geride bırakmalıyız. Hayatın içinde bizi kötü hissettiren endişe, kaygılarımız, paniğimiz, huzursuzluğumuz veya kaygı dolu şüpheciliğimiz duygulardan geçer. Duygu filtresi insanın bazen çok güzel bir yere taşır, bazen de duygular insanı kötü hissettirir. Rica ediyorum sizden, işte o anda işin uzmanına gidip ilaçlı uzmanından profesyonelce destek almak zamanınız gelmiştir. Kapınız çalınmıştır. Buna duyarsız kalmamalıyız. Şunu bilmenizi istiyorum. Her güzel insan duygulardan öte mantığıyla hayata baktığı an hayatını bir şekil, bir bütünsellik o ana farklı bir yere taşırsınız. Bu sizin elinizde. Duygularınızın size mantığınızla, düşüncenizle, davranışınızın geldiği en güzel nokta ağız tadınız, moralinizdir. Lütfen ağız tadınızı, bağışıklık sisteminizi, moralinizi güçlü tutmak size bağlı. Çözüm sizsiniz. Unutmayınız, insanoğlu düşünebilen muhteşem bir varlıktır. Duygularınızla hayata bazen genelde bakmamalısınız. Burada zekanız, düşünceniz ve davranışınız size her güzel şeyde olduğu gibi çözüm ortağınızdır. Çözüm sizsiniz. Çözümün başlangıcı ve sonucu, nedeni niçini sizde saklıdır. Amaç mutlu olmaksa hadi kendi mutluluğunuzu inşa etmek için biz ne yapıyoruz? Kolay gelsin. Her güzel şey size ve sizin gibi güzel insanlara anlamlı ve değerli kılsın. Sevgiyle kalın.